Banka menü tanımı. Banka menüsü seçilir. Burada banka kartları listesi var olan bankaların listelememiz içindir. Banka tanıtım kartı menüsü banka olmayan bankaları tanıtabilmemiz içindir. Burada yeni bir banka tanıtabilir veya var olan banka kartları listesinden bir adet banka üzerinde düzeltme yapılabilmektedir. Seçili bankanın üzerine çift tıklayarak bankanın bilgisine girilebilir, adı değiştirilebilir. Stok POS ekranında, satış ekranında görüneceği rengi seçebilir. Hangi lokasyonda işlem göreceği, kredi kartı, POS kartları. Burada merkez lokasyonunu seçtim. Bunlar tercihe bağlıdır. Stok POS ekranında görülecek adını yazıyorum. Bir adet bankam varsa sadece banka yazdım. Geçiş günü tam gün. Kullanacağım bilgisayar şu an kullandığım bilgisayar. Aktif seçiyorum ve kaydet. O yeri dikkate almıyoruz.